Selam arkadaşlar, pesci huso kanalına hoş geldiniz. Ben Hüseyin. Yepyeni bir maç videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar maç yapalım dedim. Uzun zamandır maç videosu gelmiyordu. Hemen klasmana girelim. Kadromu da göstereyim size. Hemen geçsin buraya. Daha çok maç videosu için kanalıma videoya like atarsanız benim için çok önemli arkadaşlar. Ne kadar beğen o kadar maç videosu. Hala çekilişe katılmadıysanız çekilişe de katılabilirsiniz. Videoyu attık tarihten sonra dört gün kalacak galiba. Yanlış olmasın. Çekilişe de katılabilirsiniz arkadaşlar. Kadrom bu şekilde dört bin altı yüz yetmiş yüzünde arkadaşlar. Bergkamp'ımız var. Scholes'umuz var işte. Yedekleri de görüyorsunuz. Maradona filan. Bu kadroya ben çok ısındım nedense. Çok sarıyor maçlar. İnşallah güzel maç olur. Klas. Klasmana girelim hemen. Arkadaşlar online maç niye oynamıyorum diyeceksiniz. Çok kasıyor kayıttayken. Bir de bazen karşı tarafın interneti çok kötü olunca malum maçın içine ediliyor. Ondan sonra o riske girmiyorum arkadaşlar. Bir de çöp olmaz. Şimdi arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın. Sizin yorumlarınız benim için çok önemli. Yorum yapan arkadaşlarıma cansız buradan diliyorum. Cansınız adamsınız diyorum. Diliyorum nereden çıktı diyorum. Şimdi oyuncularımız yukarı bakıyor. Çok güzel. Karşı takımın kadrosuna da bakalım hemen. Güzel bir kadrosu var. Defansı biraz kötü. O zaman biraz gol at atmamız lazım. Hadi bakalım. Arkadaşlar vallahi yüz yirmi beş abone olduk. Bu kadar hızlı ilerleyeceğimi hiç düşünmüyordum. İnşallah bin aboneye de doğru yaklaşırız. Sizlerin size yorumlarınız benim için çok önemli arkadaşlar. Hemen maça da geçeceğiz. Şimdi Bergkamp'la koşturuyoruz arkadaşlar. Robson. Robson'u almış karşı taraf. Güzel bir kadrosu vardı. İnşallah güzel bir maç olur. Güzel paslaşan bir o Felix. Messi. Messi önünü çok boş. Şimdi aldık. Scholes. Çok kötü pas attın ya. Şimdi De Bruyne. Robson'a attı. Robson. Güzel bir oynayan. Karşı taraf görüyoruz. Taça gider mi o? Gitmedi. Alamıyoruz topu bir türlü. Adamın karnına vurdu top. Hadi bakalım. İnşallah güzel maç olur. Ama şu anlık öyle gözükmüyor. Karşı takım üstünlüğü hala önde. Robson. Patrick Vieira'ya attı. Vieira'dan Lines. De Bruyne attı. Robson'a yine. Robson iyi oyuncu diyorlar arkadaşlar. Ben de puanı toplarsam alacağım. Of, Vieira'nın hareketi faul bence de.
Bir Nakubo gol atsak diyeceğim de buradan olmuyor maalesef. Şimdi Alexander Arnold Busquets attı. Ne güzel. Ne oluyor orada? Çok sert dalıyorlar. Romeo, Romeo. Helal olsun. Aldı. Şimdi hadi be. Linnes. Messi attı. Messi. Güzel paslar atıyorlar. Çok hızlı davranan bir takım. Şimdi Kante. Kante. Şimdi Fernando Santos. Fernando Torres. Fernando Torres. Kaleci. Arkadaşlar geçenki maçta kaleciyle işkence çektiğimi biliyorsunuz. Orada çok çıldırmıştım. Bu maçta aynı vaka olmaz diye ümit ediyorum. Çünkü çok güzel kurtardı kaleci. Şimdi Scholes aldı. Scholes. De. Şimdi Bergkamp'ın ileri çıkıp şimdi güzel bir orta atabiliriz derken Robson offside. Güzel bir top çeviriyoruz ama offside'e kal. Oğlum ya ne, ne yapıyorsun? Offside tuzağı mı açmış adam ya? Şimdi vazgeçersen. Şimdi Ruben Dias aldı topu. Şimdi Rummenigge, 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 Torres, Torres. Ya abi ya. Of. Ya böyle kötü şut kaçmaz ya. Gerçekten çok kötü vurdun ya. Niye böyle yapıyorsun oğlum? Video sırası niye böyle oynuyorsunuz? Gerçekten bezdim ya. Abi ya. Şimdi Amavi. Amavi'den Felix. Romeo, Romeo. Beckenbauer aldı topu şimdi. Of. Arkadaşlar bir canlı yayın özelliğimiz açsa da bir canlı yayın maçlar da gelecek de. Böyle bin abone olamadık. Çok güzel planlarım var canlı yayınla ilgili. Şimdi güzel bir orta vurduk. Yine Torres dışarı. Güzel bir ortaydı gerçekten. Ama Torres'in mallı. Kıl payı dışarıda. Şimdi Ruben Dias. De Bruyne attı. Robson. Robson.
Robson yine aldık. Güzel bir orta. Rummenigge, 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 Rummenigge. Ya oğlum niye şut tutmuyor ya? Uf. Arkadaşlar kusura bakmayın. <laughs> Masayı titrettik. Ama ya vallahi hiçbir şut tutmuyor ya. Böyle bir şey olmaz olsun ya. İlk yarı böyle bitti arkadaşlar. Bir kamerayı bayağı anasını ağlattık. Şu an tozları belki görüyorsunuzdur. Karşı tarafın şutu yok arkadaşlar. Şutu yok. Ama bir atakta gol atarlar. Çünkü oyunun böyle bir bokluğu var işte. Biz de bununla çabalıyoruz. Çabalıyoruz. Kaç senedir böyle. Şimdi. De, şimdi. Bergkamp. Bergkamp de. Şimdi. Şimdi Kante. Kante aldı. Güzel bir atak çıkartırız inşallah. Aldık topu. Vur oğlum. İkinci atak. Yine olmadı. Korner mi? Hadi be. Karşı tarafı oynatmıyoruz arkadaşlar. Bir ilk dakikalarda çok güzel top çeviriyorlardı ama şu anda öyle gibi. Aynen. Şu anda güzel top çeviriyorlar derken Delight aldı topu. Delight. Delight. Çok güzel bir koşu. Koşarsa alır. Vurdu. Yine dışarıda. Bir kale, bir şutumuz tutmuyor kaleye ya. Ah be arkadaşlar ya. Güzel maç gösteremedim size ama hep böyle oluyor ya. Sanki oyun benim kayıtta olduğumu anlıyor. Anlayabilir aslında. Hayır hayır hayır. Heh. Allah'tan top oldu. Yine aynı vaka. Ya bu kontörlerden bezdim ya. Şimdi dakika. Videonun dakikası sekiz dakika olmuş. Şimdi Arnold. Arnold. Arnold güzel bir orta. Arnold vurursa golü mü olur? Olmadı. Abi ya ne yaptınız ya? Şimdi vazgeçersen diyor.
Şimdi Scholes, Scholes, Scholes. Çok güzel bir gol. Çok güzel bir gol. Scholes. Bir de kapağı çıktı. <laughs> Scholes çok güzel koştu. Çok güzel vurdu Scholes. Orası kaç metre? yirmi, yirmi iki yirmi üç metre var arkadaşlar. Ama çok güzel attı. Bu açıdan gösteriyor. Scholes. Yapacak hiçbir şey yok. Muslera olsa tutardım. Şimdi Vieira. Amavi. Jean Felix. Jean Felix aldı. Şimdi faulü verdi. Uf, ayağım da çok kötü uyuştu ya. Şimdi gol mü geliyor? Gol geldi. Beni bekliyordu. Beni bekliyordu gol atmaya. Olsun. Bir oyun planına ihtiyacımız var. Çok yoruldular. Maradona'ya koyalım böyle. Bir Lewandowski'yi de koyalım. Harry Kane'i de koyalım. Belki, belki son dakikalarda bir gol atarız böyle. Faul mü yapsak? Top çeviriyorlar. Hemen İmreli'ne bir tane atalım. Belki gol atarız arkadaşlar. Robson. Robson. Vieira. Hadi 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 hadi. Şimdi Maradona. Kante çok uzak bir pas. Kante yetişir mi ona? Kante. Ama gerçekten çok kötü pas attın. O neydi ya? O neydi abi ya? Bırakma. Bırakma da bu kadar oyunu tutmayın daha ya. Aynen anasını ağlattınız ya. Gitti güzel. Faul. Son ataklarımızı yaparız ya. Şimdi Levo. Levo. Levo atsan o pası var ya. Belki bir atak daha yapardık ya. Şimdi aldım. Levo çok güzel bu orta. Vurursa gol olur dedim. Vurdu da gol de olmadı. Çok güzel bu ortaydı ya. Bir daha izliyoruz. Keşke kontrol etseydim ya. Direkt vurduk işte.
Şimdi Ruben Dias. Ruben Dias Gullit attı. Gullit. Alırsam. Ya aldın onu, niye taça atıyorsun ya? Şimdi ve maç burada bitiyor arkadaşlar. Maalesef bir bir bitti. Maçı çoğunu biz oynadık ama top çevirmede onlar öndeydi. Bir daha istatistiklere bakacağım. Scholes güzel bir gol atarak yedi nokta beş maçın adamı seçildi. İstatistiklere bir daha bakıyorum. Topa sahip olma tabi onlardaydı. Hani mal mal paslar atıyor işte. Bir tane şutlar var. O da <laughs> gol maalesef. <laughs> Bu videomuz da böyle oldu maalesef. Bol gollü olmadı. Ama güzel gol attığımız için bu videoyu atacağım arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, kayıtta bir sorun oldu da. Şimdi geri döndüm. Buradan da verelim buna bir parayı. Biraz tıkandı. Arkadaşlar ben bu efsanelerden açtım bayağı ama gelmediler ya. Geldiler ha, bayağı geldiler. Bu Oliver Kahn'ı çıkartamadım. O videoda çöp oldu neredeyse. Çünkü o videoda sadece iki tane efsane çıktı. Videonun kaydını o kadar uzun tutmadım. Böyle hepsini açtık. Daha da açmayacağım arkadaşlar. My Club Jeep'im kalsın ya. Belki yine böyle bir kampanya gelir de kullanırız. Ama bokonu çıkarttılar. dört yüz elli tane oyuncunu. Sanki yeniden baştan kadro kuruyoruz. Neyse arkadaşlar. Bu videomda bu kadardı. Daha çok bu tarz maç videosu için kanalıma ve bu videoya like atarsanız benim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.